Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Ben e, bugün memleketim Aydın'dayım tekrar. Aydın Yenipazar Zeybek Pide'deyim. Bugün nasip olursa e, burada çekim yapacağım. E, abim sağ olsun izin verdi. Hem sizlere dedim bir fikir olsun. Hem de dedim beraber paylaşırız bu şekilde. Bunlar kıymalı pidelerimiz. Biraz sonra ustamı zaten e, çek, yaparken tekrar göstereceğim. Çok güzel gördüğünüz gibi. İnşallah yolumuz düşerse buyurun gelin. Aydın Yenipazar Zeybek Pide. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, hayırlı günler. Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Şimdi yaptığınız kıymalı galiba, değil mi?
Evet, bu kıymamız.
Evet. İçin neler koyuyoruz e, abim? Kıyması mesela nasıl hazırlanıyor? Neler yapılıyor? Hamurunda neler var?
Hamurumuz normal doğaldır. Ee, sadece maya ve tuzla olmakta.
Evet.
Katkı maddesi olmaz. Etimiz de günlük aldığımız dana etinden. Ee, karışım olarak da soğan, domates, maydanoz kullanıyoruz. Hepsi de ayrı ayrı taze taze karışım bulunmakta.
Evet. Evet.
Az az karıştırdığımız için bayatlama yapmıyor.
Bir de e, üzerine sürdüğümüz zaman top top olmuyor. Bunun acaba sebebi ne? Yani sulu mu bırakılıyor et veya o zepsiler mi sulandırıyor?
E, etin bütün durması mı?
Evet.
Tabii etin e, olgunluk derecesi, almış olduğun yerin önemli olması.
Tabii.
Yani bizim pide malzemesinde önemlidir bu. Hem damak tadıyla yenmesi için hem de daha güzel görünmesi için
Tabii. Evet.
en çok önem verdiğimiz e, yapmış olduğumuz işin karşılığı almak için, hizmeti daha iyi arttırabilmek için.
Tabii.
Yani gelen herkes ağız tadıyla, gönül rahatlığıyla yiyebilir.
Tabii.
Şu pidemizde peynirli yumurtalı yapacağız.
Evet. Arkadaşlarım şimdi kıymalı olan yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel seri bir şekilde. Ustamın eli tabii alışkın olduğu için çok pratik. Çabuk yapılıyor.
Peynirli, peynirli yumurtamız da e, normal kendi sipariş inek peynirimiz vardır, tuzsuz.
Evet.
Maydanoz ve içinde kullanmış olduğumuz kesik vardır, çiğ kesik.
Evet. Buraya ait de ustam bu kesikte.
Evet, hepsi bize aittir, evet.
Her yer e, pek bilmiyor çünkü kesiği her tarafta pek bilmiyorlar.
Evet, evet, dışarıda çökelek olarak bilirler.
Evet, doğru.
Biz de çiğ kesik deriz.
Evet.
Onun için kullanmış olduğumuz malzemeler e, kendi e, sipariş yaptırdığımız gayet kap.
Evet. Emin olduğumuz.
İyi günler abicim, güle güle. Günlük haftalık alıyoruz, günlük olarak kullanıyoruz.
Tamam.
Yani sağlıklı bir şekilde, hijyen bir şekilde.
Taze taze, evet. Aynen öyle. Eline sağlık, çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Şimdi arkadaşlar fırına gidiyor e, pidelerimiz. Ateş bir kenarında yanıyor değil mi ustam? E, evet.
E, tabii, evet, evet. Kara fırın özellikle.
Kara fırın, evet.
Şu an pişmekte efendim.
Bu şekilde, evet. Çok güzel.
Kızartmış olduğumuz
Evet, çok güzel.
biberlerimiz de bir sene önceden e, kendi yöresel acı biber dediğimiz kırmızı biber.
Evet.
Kışın kullanmak için yaptığımız, kurutuyoruz.
Evet.
Ve fırında müşteriye, evet, evet, müşteriye biraz daha daha güzel yemesi şekilde.
Birazcık daha gevrediyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır taze taze gibi oluyor.
Evet, çıtır çıtır.
Evet.
Evet. Görselleri de göreceksiniz.
Tabii inşallah.
Şöyle koyalım. Şöyle
Çok güzel.
güzelce görebilirler.
Çok güzel. Bu e, soğanlı domatesimiz ne deniyordun ustam?
E, tavada soğan domates tereyağlı.
Ha, tavada soğan domates, tereyağlı. Bu her yerde yok değil mi ustam?
Hayır efendim, hayır. Bizim Yenipazar özgüdür.
Buraya. Evet.
İkram olarak veriyoruz yanlarında.
Evet, çok güzel.
Afiyetle yersin inşallah.
İnşallah, inşallah, sağ olun. Arkadaşlarım gördüğümüz gibi pidelerimiz çıktı.
Selam. Hoş geldiniz.
Şimdi üzeri tereyağı sürülüyor. Şimdi ustamız kesecek. Çok güzel. Tereyağı üzerine illaki koyuluyor değil mi ustam?
Orijinal tereyağımızdır.
Çok güzel.
Abi hoş geldiniz.
Arkadaşlar Zeybek pidemiz yol üzeri bu şekilde epey geçtikten sonra. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi pidelerimiz hazır. Ee, burada işte peynirli yumurtalı bu şekilde üzeri tereyağlı. Ee, üzeri tereyağlı. Burada da e, kıymalı pidemiz var. Burada da e, güveç tavasında soğan, domates ve tereyağı var. Bu da bizim buraya ait. Her yerde olmuyor. Bu tarafta da kuru biber ve turunç. Bu turunç da e, sade Ege bölgesine ait. Yani Aydın civarı diye, diyebilirim. Her yerde yok. Turunç da limon gibi bir şey diyebilirim. Yani böyle ekşi kıymaların üstüne çok güzel yakışıyor. Salataların üzerinde falan veya ot kavurmaların üzerinde bu şekilde. İnşallah yolumuz düşerse sizler de buyurun gelin. Bekleriz.
Zeybek pide.
Yenipazar Zeybek, Zeybek Pide. Tahinli pideye geçtik arkadaşlar. Ustam şimdi tahinli pide yapacak. Öbür günleri denedik yedik. Çok güzel olmuş. Ee, elinize sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Hamur yine aynı değil mi ustam?
Evet, evet aynı. Katkı yok. Önce tahinimiz, tahin hamurunu açıyoruz önce.
Evet.
İlk önce iyice açıyoruz.
Yerken hatta hiç e, hamur e, kokusu olmuyor. Ne bileyim e, ağzınız şey ekmek falan gelmiyor.
Abi iyi günler.
Herhalde hamuru şey, tahanı çok yedirdiğinizden oluyor galiba.
<laughs> Zaten bizim e, hamurların özelliği de mideyi pek yormaz.
Evet.
E,
Hiçbir yerde bu şekilde yapamıyorlar. Biz e, birkaç yerde yaptırdık. Yurt dışında falan e, tahanı hazırladım götürdüm.
evet.
Yapamadılar. Olmadı.
Yok, onu yapamazsınız.
İlla bizim buranınki farklı.
Evet, evet. Bu buraya özgü. Efendim. Ki, e, katlıyoruz, tekrar açıyoruz tahinimizi.
Evet. Bir daha açılıyor. Evet.
Evet, içinden de tahinli ve şekerli olduğu için
Evet.
hamurla, hamurla birebir tahin ve şeker emiştirilip
Evet.
tekrar güzelce açılıyor.
Yedikten sonra e, mideyi yormuyor. Yani yediğim kadarını.
Evet.
Bir de şey e, tadı damakta bayağı uzun süre kalıyor yani.
Evet, evet.
Çok çok güzel bir şey.
Önemli olan zaten dam, damağa hoş gelmesi. Damak.
Evet, evet, evet usta. Tekrar tahin sürdünüz açtıktan sonra.
Evet, tekrar tahin sürüyoruz.
Son düğüne de bu düğünde oynayıver. O zaman kadar kocamayız da.
Fırını vermek için.
Tamam. Ha, altına bir şey koymanız gerekiyor değil mi?
Evet, altına jiletin koyuyoruz çünkü fırında yapışmaması için.
Ha, evet. Ha ha, evet.
Biraz un atıp biraz daha tereyağı verelim şu parçada.
Evet.
Üzerine tereyağı koyuyoruz.
Üzerine tereyağı. Şekeri en son sonra mı?
Hayır, şeker içinde şeker. Üstü şeker atmıyoruz.
Ha, tamam.
Susam atıyoruz.
Tamam.
Ve fırına veriyoruz.
Ne kadar sürüyor pişmesi usta?
Pişmesi fırının e, alevine bağlı.
Evet.
üç dakika, dört dakika.
Tamam.
Yani,
Çok uzun olursa da yanar değil mi?
yani tabii mutlaka ağır ateşte pişmesi her zaman pidelerin hepsinin özelliği olarak daha iyi olur.
Tabii. Evet. Tabii.
Ağır ateşte pişmesi.
Tabii.
Çünkü hamur kalmaması lazım.
Tabii.
Biraz pişmesi lazım.
Evet.
Artık çıkarıyoruz.
Tamam.
Bu da
Hatta şöyle gelelim.
geç abla, şöyle yakına gelebilirsin abla.
Tamam.
Şöyle yakında çekiyor. Buyurun. Şöyle göstereyim.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Güzelliğine gibi de yanında yer.
Aynen öyle, çok güzel.
<laughs>
Babam rahmetli hep buraya yaptırıyordum. Benim oğlanlar sizinkini çok seviyor.
Sağ ol. Sağ ol. Allah rahmet eylesin.
Yurt dışına mesela hep götürüyorduk.
Evet, evet, evet.
Hatta şey muhafazalı kabınızda hani hiç şey buharlanma falan olmuyordu paket yapılınca.
Evet, evet. Şimdi bunun e, üzerine Antep fıstığı ve ceviz karışımı ekiyoruz.
Evet.
Ve artık afiyetle yeniyor.
İnşallah.
Bunlar bize Allah'ımızın bir nimeti. Bunu her zaman şükürler olsun bize verenler Rabbimize.
Gerçekten öyle. Evet. Çok şükür. Amin. Evet, aynen öyle.
Bizler her zaman diyoruz, bizler cennette yaşıyoruz.
Gerçekten öyle. Bizim buralar başka.
Dünyanın en iyi
Evet.
yerinde yaşıyoruz.
Allah'ım sağlık sıhhat versin.
Amin. Cevizlerimiz sıra. Cevizimizi de ekelim şöyle.
Tamam. Bu yeşil e, çam fıstığı mı oluyor acaba?
Antep fıstığı ve ceviz karışımı.
Antep fıstığı. Ha, karışık, evet.
Evet, evet.
Çok güzel oldu ustam. Elinize sağlık.
Afiyetle yiyin inşallah.
Çok sağ olun. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi e, tahanlı, şekerli, tereyağlı e, pidemiz oldu. Çok güzel oldu. Üzeri Antep fıstıklı cevizle karışık. Bu şekilde.
E, Zeybek Pide'yi de Allah razı olsun. Teşekkürler ediyorum. İnşallah yolunuz düşerse Aydın Yenipazar Zeybek Pide. Buyurun gelin. Yani bu zevklerden sizin tatmanızı tavsiye ederim. Pidesi kıymalı, yumurtalı, peynirli. Hele ki tahanlısı çok güzel oluyor. Dediğim gibi işte benim oğlanlar çok seviyordun. Babam rahmetli hep yaptırı gönderidin. Yani buranın tadı bir başka. Burada çok pideci var ama yani hepsi de güzeldir illaki. Buranın e, tahanlısı daha bir değişik oluyor. E, gelip yemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden e, yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.